Bu başladığı 11 hocam.
Fenerbahçe bugün çok farklı bir oyun oynamaya çalıştı. Denedi bunları hoca. Fakat bunu alalım arkadaşlar. Heh, tamam. Fenerbahçe bugün sevgili izleyiciler Levent'i sol stopere koyup rakibi de analiz ettiği, nasıl olsa yenerim var kafada. Bir şey deniyorum. Böyle sonuç alayım. Bir kere en önemli şey, artık biliyor ki Fenerbahçeliler, Lyon maçını parantez açtım. O maç haricinde onu bilmiyorum. Fenerbahçe çift santrfor oynayacak. Oynamalı mı? Bence sezon başından itibaren oynamalıydı. Bence sezon başından itibaren hocanın da biraz önce söylediğim Türkiye Ligi'nin kalitesinin düşük olduğunu düşünmediği için daha kompakt oyunları tercih etti. Fenerbahçe üçlü savunmayı öne doğru çekip dörtlünün solunda Kostić, hemen yanında Fred, onun yanında Oğuz. 3, 3. Şimdi iki tane forvet arkası ama daha çok İrfan Can'ı kenarda oynayabildiği için ikili oynattı. 3, 3, 2, 2 yazdık oraya. Şimdi bunu niye istedi hoca? Dedi ki Fred'e sen gel arkadan başla. Kim yapıyordu bunu Fenerbahçe'de?
Amrabat.
Bravo. Amrabat yapıyordu. Bugün dedi ki rakip zayıf, sen Amrabat dinle. Tempolu Lyon gelecek, kontratak yapar. Oynayarak geliyor. Bakın Fred hücumcu orta saha diyebileceğimiz oyunculardan bir tanesi. Kostic hücumcu bir sol taraf oyuncusu. Oğuz direkt forvet kanat oyuncusu. Szymański direkt forvet arkası. İrfan Can forvet. En-Nesyri Dzeko santrfor. 1, 2, 3, 4, 5 kartta forvet yazanlar. Buçuklar da hücum oyuncuları. Şimdi plan belli. Ben yeneceğim seni diyor. Burada tek problem şu oldu. Buradaki iki santraforun ortak özelliği, birisi 1.93, biri kaçtı?
1.88 En-Nesyri.
Hem boyları hem de kafaları iyi olan oyuncular. Bu oyuncular ne ister? Kenarlara oyuncu çıksın, getirsin, kessin. Burada İrfan Can'la, burada ok işaretinde olduğu gibi Szymański'ye diyor ki hoca, top bize geçince şu ceza sahası çıkışını düşünelim. Siz kenara çıkın, gidin kesin. Bu ilk yarıda bir tane hatırlayalım, direkten döndü. İkinci yarıda gol nasıl geldi? Veya pozisyonlar Tadiç girdikten sonra. Şimdi bunu çözemeyince hoca bir oyuncu değişikliği yaptı. Sistemden taviz vermedi. Değiştirelim.
Önce 46'ya bakalım isterseniz.
Evet. Hemen Kostic'i çıkardı.
Evet.
Ben sol tarafı oyuncusu istediğim diye bağırıyor ya.
Kötü anlamda söylemiyorum.
Transfer istiyor hoca.
Mecburen Oğuz'u koydu. Yine hücum oyuncusu. Bence Osayi ısrar etmeli Osayi ile ilgili. Dörtlü de oynasa, savunmada beşli de oynasa Osayi'yi soktu. Osayi'nin ortak özelliğine gidecek. Bir de burada yine aslında hani pozisyonlar netleşmedi derken işte bunu çözebilecek bir oyuncu soktu.
Tadic.
Tıpkı Konya'daki, tıpkı Antalya'daki kritik maçlarda, Kadıköy'deki son maçlarda olduğu gibi Tadic'i soktu.
66.
Şimdi Tadic'in bir yapma özelliği var. Nedir? Tadic hocanın söylediği, benim gösterdiğim oku yapabilir. Şimdi burada bir daha bir şey yaptı. 10 milyon euro değil, 1,5 milyon euro vermezsin sol taraf oyuncusu Szymański'ye. Hoca diyor ki nasıl olsa gelmiyorlar. 10 kişi de kaldı. Ben oraya bir oyuncu sokacağım. Kadromda belli. Hani Mert'i oraya atıp da orada bunu çekeyim diye risk almadı. Tadic de hemen hocanın gösterdiği, uyguladı, kesti. Zaten bu tür santraforlarla oynamak zor.
Gol oldu.
Yani Mourinho'nun istediği dakikalar boyu efendim.
3 dakika var hocam. 3 dakika sonra En-Nesyri ile golü buldular.
Şimdi bu başka bir oyuncu Tadic. Bir takım kötü oynar. Büyük takım kötü de oynayabilir. Ama büyük takımın en büyük özelliği bir tane oyuncu çıkar. Bir maçta mesela skor alırsınız. İşte Fenerbahçe'nin birçok anahtarı var ama bu Tadic, ve çok üzüldüm o son maçta bir garip bir tezahürat olmuştu. Ve gerçekten hoca biliyor aslında. Jose Mourinho bilmiyor mu 11'de başlamasını? İlk 11'de Fenerbahçe'nin birinci oyuncusu Tadic'tir. O da biliyor hoca. Ama dedim ya, benim Tadic'e çok daha fazla ihtiyacım var. İstatistikleri biraz sonra alalım. Güzel bir şey. Aferin arkadaşlar Ali.
Evet. Ama biz biraz sonra bakalım.
Şimdi
Tadic'in 11'ine geri dönelim.
maçı bitireyim. Evet. Ve hoca artık skoru buldu. Bir daha buldu. 4'ten sonra biraz, 3'ten sonra frene bastı. Daha agresif değildi. Ve sonuçta da evine favori, deplasmana favori gitti. Aslında belki de izleyiciler ya bizim takımda nasıl bugün bu kadar gevşek? Hayır. Bilin ki hoca 1,5 aylık bir kafasında şey var. Planlama var. Mesela buradan hemen belki Lyon maçında şöyle bir 11 ile karşılaşabiliriz'e geleyim. Sonra tekrar döneyim eğer müsaitse arkadaşlar.
Tabii.
Hoca Demirspor'u cepte görüyor.
Lyon maçının 11'i beklentiniz, hocanın beklentisi.
Aa, tamam. Belki de hoca diyecek ki ben 4'te oynayacağım.
Ben de biliyorum En-Nesyri ile Dzeko iyi oyuncular ama Lyon'a karşı bu oyun beni risk atabilir. Kostic, Djiku, Çağlar, Osayi, Amrabat, Fred, Tadic, Maximin Gripmiş düzelirse İrfan Can'ın ikisinden birini tercih edecek. Böyle düşün bak. Bunun hesapladığını ben görüyorum. Ha üçlü oynar, beşli oynar, dörtlü oynar bilmiyorum. Tekrar maça dönecek olursak bence bir tane de küçük bir hatası daha vardı bence. Gol attığı için söylemiyorum. Tekrar dönelim.
66'ya tekrar dönelim.
Hatta oyunumuz burada da Amrabat'ı sokuyor.
Evet, bir sonrakine geçelim.
Aslında Amrabat yine üçlünün dörtlünün arasında girip top alan ama Fred'e de diyor ki sen Szymański'den daha fazla, İrfan Can'dan fazla gel. İkili kalın. Dönüşümlü gidin dedi. Hatta Amrabat'ı biz şuralarda ilk kez gördük. Çünkü Fred'i bıraktı orada. Şimdi burada 3-4-1-2 tarzında bir oyuna geçti. Yani Tadic'i sol forvet arkasından çekip serbest oyuncu. Bir taktik daha yaptı mı? Şimdi burada biraz önce söylediğim cümleyi şöyle tamamlayayım. Cenk, kiralık falan yazıyorlar sakın. Neden? Diyelim ki 4-2-3-1 klasik düzeniyle oynuyorsunuz. Beşiktaş'ta Larin'le başlayan sol taraf oyuncularının, Babel'in bunu iyi yapan oyunculardan golcü sol altı. Cenk bu alışkanlık onda. Cenk'in süresi sıkışılan maçlarda, hatta diyelim ki rakip 10 kişi ki yaşadı. En-Nesyri ile Dzeko varken dahi tek kaleye döndüğü sol açık oynayabilir. Bugün attığı gol koçluğu yapabilir. Her eve lazım. Ve sonuçta her istediğini Jose Mourinho bugün aldı. O açıdan da Perşembe akşamı oynayacağı Lyon maçı, daha sonra oynayacağı sert Göztepe maçında iyi, ciddi, ekranda öyle gözükmese doğru planlamalarla İstanbul'a dönüyor. Şimdi her takımın silahları vardır. Örneğin bugün için en azından Levent Mercan'ı kullanması da önemli bir detaydır. Yönetime mesajın dışında oyuncunun fiziksel anlamda çok kötü durumda olmadığını görüyoruz.
Evet.
En azından bu kadar gitgeller yaşayan Kostic, Oğuz'a orada kaldıysa yarına bir gün stoper geldiği zaman Kostic'i oynatmadığı zamanlarda Oğuz'dan önce, Szymański'den önce kim oynayabilir? Levent Mercan ben buradayım diyor. Gitti bir kere alttan. Sonuçta bu oyuncuları kazanıyorsunuz. Ve gelelim bazı oyuncular 20 kişilik kadronun önemli oyuncularıdır. Bunlar genelde ya stoper olur, ya kaleci olur, ya da santrfor olur, ya da yaratıcı oyuncular olur. Benim dönemde çok iyi takımımız vardı. Çok önemli yıldızlar vardı. Ama ben problem çözebiliyordum sıkışan maçta.
Onun için 3 tane Fenerbahçe'nin skor katkısı yapabilen bu lige fazla 3 oyuncusu var. Manchester City'si, Inter'i, Ajax yıllarda Tadic. Zaten Jose Mourinho bana En-Nesyri alın 30 gol atak garantisi verdiği bir oyuncu.